Merhabalar arkadaşlar, sekiz günde T Y T Kimya Kampı'nın ikinci gününde birlikteyiz. Bugünkü konumuz atom ve periyodik sistem. Çok önemli bir konudur. Her sene mutlaka T Y T sınavında sorusu vardır arkadaşlar. dört videoda inceleyeceğiz arkadaşlar atom ve periyodik sistemi. İlk ikisi atomla ilgili, son ikisi de periyodik sistemle ilgili olacak. Önce atom modellerini göreceğiz arkadaşlar. Sonra atomun özelliklerini tanıyacağız ikinci videomuzda. Üçüncü videomuzda periyodik sistemi tanıyacağız. Dörtte de periyodik sistemde değişen özelliklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden ilk videomuzun arkadaşlar ilk konusu olan atom modelleriyle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada dört tane atom modeli göreceğiz. Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr atom modelinden bahsedeceğiz ve sonra da modern atom teorisiyle de arkadaşlar nokta koyacağız. Başlayalım hemen. Dalton atom modeli ne diyor? bin sekiz yüz üç yılında arkadaşlar bu modeli ortaya atmış. Her element atom adı verilen bölünemeyen çok küçük, yoğun, içi dolu kürelerden oluşur demiş arkadaşlar. Bu söylemlerin hepsi Dalton'a ait bu arada, onu da söyleyeyim. Bir elementin bütün atomları, e, tüm atomların kütlesi ve diğer özellikleri aynıdır demiş Dalton. Farklı elementlerin atomları birbirinden farklıdır demiş. Bir elementin atomları diğer element atomlarla belirli oranlarda birleşerek bileşikler oluşturur demiş ve kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve türü konur. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar hiçbir e, nedir? Protondur, nötrondur, elektrondur. Atom alt taneciklerin hiçbirinden bahsetmemiş. Atom içi dolu, berk, bölünemez küredir demiştir. Tabii ki bu ifade arkadaşlar günümüzde doğru değildir. E, bu atomun e, boşluklu yapıya sahip olduğu ile ilgili arkadaşlar e, Rutherford atom modelinin çalışmaları olacak, göreceğiz. Başka yanlışları var mı? Mesela atom bölünemez demiştir. Radyoaktif yollarla atom bölünebiliyor. E, içi dolu küre dedi. Evet, boşluklu yapıya sahip. Burada bir hata var arkadaşlar. Bir elementin tüm atomların kütlesi, özellikleri aynıdır demiş. E, izotop atomlardan dolayı da bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Dalton atom modeli eksiklerini de bu şekilde söylemiş olduk. Günümüzde tabii ki kabul etmiyoruz ama atomun gelişimini görme açısından önemlidir arkadaşlar. Peki hemen bir sonraki atom modeline geçiyorum. Kim bu? E, Thomson atom modeli bin sekiz yüz doksan yedi yılında üzümlü kek modeli olarak bilinir arkadaşlar. Atomun içerisinde negatif bir tanecik bir elektronlar vardır. İşte bir, iki, üç, dört, beş tane elektron koyalım arkadaşlar. Bunları dengeleyecek şekilde artı yükler vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Aslında bu artı yükler e, kekin hamurunu gövdeye oluşturuyor. Eksi yükler de üzümleri oluşturduğu ile ilgili bir nedir? Benzetme yapılmıştır. Üzümlü kek modeli denmesinin nedeni budur. Atomun içinde negatif yüklü tanecikler, elektronlar vardır. Elektronu keşfeden kişidir arkadaşlar Thomson bu arada. Onu da söyleyelim. E, atom nötral yapıya sahip olduğu için negatif yüklü taneciklerin yanında pozitif yüklü taneciklerin de bulunması gerekir ve bunların sayıları birbirine eşittir demiş. Söyledik zaten, nötraldir. Artı yük sayısı eksi yük sayısına eşittir. Negatif yüklü tanecikler atom içinde rastgele dağılmışlardır demiş arkadaşlar. Atomun kütlesini pozitif yüklü tanecikler oluşturur. Atom çapı on üzeri eksi sekiz santimetre olan bir küre şeklinde demiş. Tabii eksikleri var. Artı ve eksi yükler arkadaşlar atomun içinde homojen dağılmazlar. Atomun kütlesini sadece pozitif yükler oluşturmazlar. Ee, daha sonra arkadaşlar keşfedilecek olan nötronla birlikte artı yükleri toplam kütleyi oluşturduğunu söyleyeceğiz. Elektronun kütlesi çok küçük olduğu için ihmal edecek arkadaşlar. Ee, böyle hataları vardır Thomson atom modelinde.
Peki bir sonraki atom modelimiz ne diyor bakalım, hemen geçelim. Rutherford atom modeli bin dokuz yüz on iki yılında arkadaşlar. Çekirdekli atom modeli ya da gezegen modeli olarak da bilinir arkadaşlar. E, bazı kaynaklar güneş sistemi diyor hatta buna. E, atomun büyük bir kısmı boşluktur. Bunu nasıl anlamış? İşte bir radyoaktif alfa ışın kaynağı, bu helyum çekirdeğidir arkadaşlar, artı iki yüklü. E, ince altın bir levhaya ışın göndermiştir. Arka tarafta da perdede yansımaları gözlemleyecek. İşte alfa ışını arkadaşlar gönderiyor ışını. Buradan da kaç tane gönderdiğini sayıyor. Geiger-Müller sayacı var. Bu sayaçtan arkadaşlar kaç tane gönderdiğini sayıyor ve e, çoğunlukla arkadaşlar gönderdiği bu ışınlar ne yapıyor? E, perdede yansıma yapıyor. Yani doğru, e, doğrusal bir şekilde geçiyor arkadaşlar ve perdede tam böyle e, çarpması gereken yere çarpıyor ve orada parıldamalar gözüküyor. Özel bir perde buradaki perde. E, tabii burada arkadaşlar atomun boşluk yapıya sahip olduğunun bir göstergesidir. O zaman Dalton'un atom içi dolu küredir ifadesi burada arkadaşlar ne yaptı? E, devre dışı kaldı. Peki e, hep böyle gönderdiği ışın böyle rahat bir şekilde geçecek mi? E, tabii ki arkadaşlar arada bir sapmalar olma, olacak. Buradan da zaten atom modelini geliştirecek. İşte bazen gönderdiği belli bir açıyla sapacak, bazen daha büyük açılarla sapacak arkadaşlar. Bazen de çok nadir de olsa geri dönecek arkadaşlar. Çok nadir ol-, olsa da geri dönüyor. Peki neden böyle sapmalar oluyor, büyük sapmalar? Çünkü arkadaşlar diyor ki artı yüklü bir tanecik nereye çarparsa sapar, artı yüklü bir bölgeye çarparsa sapar. Demek ki bu bölgelerde artı yükler vardır diyor ve bu bölgenin de yaklaşık yirmi bin tane de bir tane de çarpınca e, böyle sayısal olarak, oran olarak böyle bir durum söz konusu. Buradan da hareket ederek diyor ki o zaman diyor artı yükler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanmıştır arkadaşlar. E, e, elektronlarsa çekirdek etrafında ne yapacaklar arkadaşlar? Rastgele bulunacaklar. E, bu şekilde arkadaşlar atom modelini geliştiriyor. E, gezegen modeli olarak biliyoruz. Pozitif yüklü tanecikler çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Günümüzde doğru kabul ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten de e, artı yükler çekirdekte toplanmıştır. Elektronlar eksi yüklü tanecikler yani çekirdek etrafında bulunur ve pozitif yüklerle eşit sayıdadır. Pozitif yüklerin toplam kütlesi atomun kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır. E, atomun kütlesinin yüzde doksan dokuz nokta dokuzdan fazlası çekirdekte toplanmıştır. Kütlenin kalan kısmında oluşan nötronları bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick tarafından keşfedilecek arkadaşlar. Atom çapı on üzeri eksi sekiz santimetre olan küredir. E, çekirdeğin çapı ise yaklaşık olarak on üzeri eksi on iki, on üzeri eksi on üç santimdir. Yani o zaman yaklaşık yüz binde biri çekirdek arkadaşlar atomun. E, gerçekten çok küçük bir alanda olduğunu bir göstergesidir arkadaşlar. Tabii elektronlarla ilgili sıkıntılar var. Elektronların konumuyla ilgili sıkıntılar var arkadaşlar e, modelde. Rastgele durmaz. E, bir sonraki atom modeli de zaten bu elektronların konumuyla ilgili arkadaşlar açıklama yapacak. Kimdir o atom modeli? bin dokuz yüz on üç yılında arkadaşlar Bohr atom modelinden bahsediyorum. Yörüngeli atom modeli olarak biliyor. Bu sefer yörünge devreye giriyor. Katman yörünge kavramını bize kazandıran kişidir arkadaşlar. İşte nedir? Şurası çekirdek. Çekirdekte artı yükler var. İşte elektronlar birinci yörünge. İşte ikinci yörünge arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üçüncü yörünge arkadaşlar. bir, iki. Bu elektron sayıları daha sonra Pauli tarafından arkadaşlar bulunmuştur.
E, kaç tane elektron alabileceği, bir katmanın kaç tane elektron taşıyabileceği ile ilgili çalışmalar daha sonra yapılmıştır. E, yörüngeli atom modeli olarak bilinir. Elektronlar çekirdek tarafında belirli uzaklıkta, bakın rastgele değil, e, Rutherford'a bir gönderme var burada. Belirli enerjiye sahip yörünge, katman, kabuk, enerji düzeyi, enerji seviyesi adı e, enerji katmanlarında dolanır demiştir. Enerji katmanlarının enerjisi çekirdekten uzaklaştıkça artar. İçeriden dışarıya doğru gidince arkadaşlar e, biz elektronu hareket ettirebiliriz. E, bunun için bizim enerji vermemiz lazım. Dışarıdan içeriye doğru elektron tekrar geri eski durumuna gelir. O zaman da enerji verir arkadaşlar. E, içeriden dışarıya biz enerji veririz. Dışarıdan içeriye o bize enerji verir arkadaşlar. E, verilen enerji alınan enerji eşittir burada. Katmanlar içten dışa doğru bir, iki, üç, dört, N, şey, N'e kadar rakamlarla ya da e, birinci katmana K katmanı, ikinci katmanı L, üçüncü M şeklinde harflerle ifade edilebilir demiştir. Bunlar arkadaşlar Bohr'un söylemleri. E, katmanlarda bulunan elektronlar daima temel hal, yani en e, düşük enerjili durumda bulunmak isterler. E, elektronlar dışarıdan bir etkiyle bulundukları katmandan daha yüksek bir enerji katmana geçebilir. Bu durumda atom uyarılmıştır. Temel halden nedir? Uyarılmış hale geçiyoruz dışarıdan enerji vererek. Enerji katmanını alabileceği elektron sayıları sınırlıdır. Her enerji düzeyinde alacağı maksimum elektron sayısı iki n kare. Mesela n burada bir olsun. bir olduğu zaman birinci yörüngede arkadaşlar iki elektron bulunur. N eşittir iki olduğu zaman ikinci yörüngede sekiz elektron. N eşittir üç olduğu zaman üçüncü yörüngede on sekiz elektron gibi yerine yazdığımız zaman. E, Bohr atom teorisine göre her element, bir element atomuna enerji verilerek elektron daha yüksek bir enerji üzerine e, uyarılmış hale geçmesi sağlanabilir. Atomların bu şekilde ışın soğurmasına absorpsiyon. Yani temel halden uyarılmış hale geçerken enerjiyi absorpluyor arkadaşlar. Absorpsiyon. Sonra ne oluyor? Bu enerji tekrar e, çekildikten sonra temel hale elektron geri dönüyor. E, temel hale dönerken de almış olduğu enerjiyi ışıma şeklinde genellikle ya da ışık şekli, e, ısı ve ışık şeklinde veriyor. Bu olayda emisyon deniyor. Yüksek enerji düzeyinde uyarılmış bir elektron daha düşük enerji düzeyine indiğinde aradaki enerji farkına eşit şekilde ışın yayınlar. Atomların bu şekilde ışın yayılmasına emisyon denir. Yani e, içeriden dışarıya arkadaşlar, şurası tekrar göstereyim. Şöyle e, yarım ay şeklinde göstereyim e, yörüngeleri. Şurada bu, bulunan bir elektron olsun. Bunu dışarıya doğru çıkarmak için arkadaşlar nedir? Uyarılması gerekir. Enerji verilmesi gerekir. Bu olay absorpsiyondur. E, uyarılmış halden temel hale geri dönerken arkadaşlar enerji verir. E, bu olayda arkadaşlar emisyondur diyebiliriz. Atom içindeki uyarılmış elektron temel hale dönüşleri sırasında yaydıkları ışınlar bir prizmadan geçip renklerine ayrılınca çizgi yapılarına sahip seriler oluşur. Bunlara spektrum çizgileri denir. Her elementin kendine özgü yayılma spektrumu olduğu gibi kendine özgü absorpsiyon spektrumu da vardır. Bunların arkadaşlar biri işte nedir? E, siyah e, zemin üzerinde arkadaşlar renkler oluşur. Bir de renkli zemin üzerinde siyah çizgi oluşur. Ters olaylardır. E, ama bir atomun e, emisyon spektrumu neredeyse absorpsiyon spektrumu da oradadır. O çizgilerin oluştuğu yerler. Parmak izi gibi bir şeydir, yani karakteristiktir.
Beyaz bir e, ışık e, bir prizmadan geçildiğinde görünür bölge mordan kırmızıya kadar bütün renkleri içeren kesiksiz sürekli spektrum oluşur. E, biraz önce söylediği e, emisyon ve absorpsiyonsa kesikli spektrumdur arkadaşlar. E, çizgi spektrumdur. Bu ise nedir? Bahsettiği beyaz ışınsa kesiksiz sürekli spektrum. E, direkt arkadaşlar renkleri oluşuyor. Gökkuşağı renkleri gibi düşünebiliriz. Peki hemen geçiyoruz o zaman. E, modern atom modeli kuantum günümüzde kullandığımız model arkadaşlar. Bunun ayrıntılı olanı A Y T'de anlatıyor. Burada sadece e, temel bir şeyler bilsek yeterli. Modern atom modeline göre elektronlar Bohr'un e, teklif ettiği gibi belli yörüngelerde hareket etmezler. Teoriye göre atomda elektronun bulunma olasılığı yüksek olduğu bölgeler vardır. Bu bölgelere elektron bulutu ya da orbital denir. Burada da arkadaşlar tarihsel sıralamasını görüyorsunuz. Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr ve kuantum elektron bulutu modeli tarihsel süreçte atom modelinin gelişimi. Peki hemen bu bölümle ilgili sorularımıza bakalım arkadaşlar. İlk sorumuz şöyle. Ee, yukarıdakilerden hangileri Thomson, Rutherford ve Bohr atom modelinin üçünde yer alır? E, negatif bir tanecik yani elektrondan bahsediyor. Evet, elektron arkadaşlar zaten Thomson'la hayatımıza giriyor. Rutherford'da, Bohr'da da vardır. Evet, olacak. Çekirdek arkadaşlar Rutherford'dan sonraki modellerde vardır. Çünkü Rutherford tarafından keşfedilmiştir. O zaman Thomson'da yoktur. Alamayacağız. Nötronlar bahsedilen üç atom modelinde de yok arkadaşlar. Nötron bin dokuz yüz otuz iki yılında James Chadwick tarafından keşfedilmiştir. Modern atom teorisinin içerisinde yer almıştır. O yüzden hiçbir atom modelinde sayılan Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr'da yoktur. Cevabımız yalnız bir olacak. Peki hemen geçiyorum o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuz diyor ki yukarıdakiler hangileri Dalton atom modeliyle uyumlu değildir diyor arkadaşlar. E, demir, e, demirin elektrik iletmesi uyumlu değildir çünkü e, elektrik iletebilmesi için elektron lazım. Elektron da biliyorsunuz Dalton'da yoktur arkadaşlar. O yüzden e, elektriğin iletmesi Dalton atom modeliyle uyumlu değil. E, klor elementinin otuz beş ve otuz yedi kütle numarasına sahip iki farklı atomunun bulunması, bu da Dalton'la uyumlu değil. Çünkü Dalton bir elementin atomlarının tamamının aynı olduğunu söylüyor. Şu anda aynı elementin farklı iki durumunu söylüyor. E, izotop atomlardan bahsediyor. O yüzden e, Dalton izotop atomları açıklayamamıştır. E, sodyum ve klor e, atomları birleşip yemek tuzunu oluşturması. Evet, bunu arkadaşlar uyumludur. Çünkü e, yani e, farklı e, elementler, e, farklı atomlar birleşerek e, belli oranlarda bileşik oluşturur deyip sabit oranlar kanununun e, destekleyici bir söylemi vardır arkadaşlar. O yüzden e, bunda bir sıkıntımız yoktur ama uyumlu değil dediği için cevabımız bir ve iki olacak diyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza hemen bakalım. Üçüncü sorumuz diyor ki temel haldeki X atomunun birinci katmanındaki elektron üçüncü katmana çıkarılıyor. E, temel halde birinci katmandan üçüncü katmana çıkıyor. Dışarıdan enerji verilmesi lazım o zaman arkadaşlar. Çünkü temel halde kararlıdır. E, ne yapıyoruz? Biz kararlılığını bozuyoruz. Kararsızdır. E, kararlı haldeyken e, elektron ışın yaymaz ama kararsız haldeyken temel halde dönerken ışın yayar arkadaşlar. Bu olayla ilgili atom iyon haline geçmez. Sadece uyarılmıştır. Biz elektronu sonsuz yörüngeye çıkarırsak koparırız arkadaşlar. Şu anda elektronu koparmadığımız için iyon haline geçmiyor.
Enerji alarak gerçekleşiyor. Evet, içerideki e, yörüngeden dışarıdaki yörüngeye arkadaşlar nedir? Enerji alması lazım. Çünkü içten dışa doğru enerji artıyor yörüngenin. E, atom uyarılmış hale mi geçer? Evet, uyarılmış hale geçer. Sonra enerji çektiğimiz zaman temel hale döner ve bu sırada e, ne yapar? Emisyon yaparak ışıma yapar diyoruz. Cevabımız iki ve üç. Son olarak arkadaşlar bir sorumuz daha var bu bölümle ilgili, hemen bitirelim. E, yukarıdaki olaylardan hangileri emisyon olayına örnek olarak verilir? Yani e, absorpsiyon yapmış olan elektronun tekrar temel hale dönerken ışıma yapması olayıdır. E, kor halindeki demirin e, çevresine ışık yayması, evet. Fosforlu maddelerin karanlıkta parıldaması, evet. Lambanın elektrik açıldığında ışık vermesi, evet. Bunu da arkadaşlar söyleyebiliriz. Yani bu şekilde fiziksel ve kimyasal olaylarda bu şekilde parıldamaların olması arkadaşlar nedir? E, emisyon olayına örnek olarak verilebilir. Cevabımız E şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, birinci videomuzu atom ve periyodik cetvel ilgili bitirdik. Sonrası arkadaşlar devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.